Sen Nebahat'le aileye bak. Allah Allah, bu işte. Ulan her şey üst üste mi gelir arkadaşım? Bu ne ya? Suzan.
Efendim?
Hayatım açar mısın kapıyı? Anahtarı galiba karıştırmışım. Suzan ne yapıyorsun? Ne bu?
Senin içeri girmene izin vermiyorum Akif.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? Ne demek içeri alamıyorum?
Nebahat bu evi bana verdi. Sadece benim yaşamam şartıyla. O yüzden seni içeri almıyorum.
Suzan, bak beni delirtme. Beni delirtme. Ben senin kocanım ya. Sokağa mı atacağım beni?
Sen kendini kurtarmak için beni yaktın. Çok mu şaşırdın bu duruma?
Bak Suzan, çok çok zor bir gün geçirdim. Eğer bu şakaysa hiç yeri değil, hiç zamanı değil. Gerçekten çok yorgunum, çok bitkinim, çok sinirliyim. Aç şu kapıyı gireyim içeri hadi.
Şaka falan değil. Gerçek. Tıpkı senin benim ailemi darmadağın ettiğin gibi.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ne darmadağını? Ne diyorsun sen ya?
Kızım beni terk etti ya. Senin bana yaptıkların yüzünden kızım benim hayatımdan çıktı gitti.
Ya Suzan, bak saçma sapan konuşma, aptal aptal konuşma Allah aşkına ya. Yok öyle bir şey ya.
Öyle mi? Yok öyle bir şey tabii. Hatta senin beni hapishaneden çıkarmak yerine paraları borsada değerlendirmeye çalıştığın gibi yalan bu da, değil mi?
Ya ne alak, ne alak? Sen ne diyorsun lan? Sen borsayı nereden biliyorsun?
Şaşırdın mı? Hı? Niye anlamıyorsun?
Neyi anlayamadım ya? Allah'ım delireceğim. Neyi anlayamadım?
Bizim Ayla ve Nebahat'le birlikte senin ipini çekmeye çalıştığımızı hiç fark etmedin yani, öyle mi?
Hayır ya. Sen böyle bir şey yapmış olamazsın. Sen o iki şeytanla birlik olup beni bitirmeye çalışamazsın. Aç şu kapıyı.
Gider misin evinin önünden?
Hala evim diyor, delireceğim ya. Delireceğim, hala evim diyor, utanmadan evim diyor. Suzan aç şu kapıyı, bak aç, çok kötü olacak, aç şu kapıyı.
Akif, şunu sakın unutma. İnsan çektirdiklerini yaşamadan ölmezmiş. Ben de senin yüzünden evsiz, barksız kapının önünde kaldım. Ama ne yaptım? Atlattım. Umarım sen de atlatırsın. Şimdi defol git evimin önünden.
Aa!
Kendine iyi bak.
Aa!
Allah belanı versin. Allah belanızı versin be! Ulan sizin de, hepinizin de Allah bu evin de belasını versin. Senin de belanı versin. Bu evliliğin de belasını versin lan!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.